Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir içerikle karşınızdayım. Komşularınızı kıskandıracak bir yöntem göstereceğim sizlere. Yöntem değil, ancak elde ettiğimiz sonuç muhtemelen bu komşuları kıskandıracak. İşin şakası bir yana dostlar, çok güzel bir yöntem göstereceğim dediğim gibi. Kendi elde ettiğim organik maddelerle meydana getirdiğim gübreyi diktiğimiz domatese ilave edeceğiz. Ve bildiğiniz domateste doping etkisi yaratacak. Sizlere bunu adım adım göstereceğim, nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını. Hep birlikte çok verimli, bol bol ürünler alacağız diye umuyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Sizlere malzemelerimi tek tek göstereyim. Neler yapacağımızı anlatayım. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şimdi dostlar, malzemelerimize geçecek olursak öncelikle şöyle göstereyim. Burada ufak ufak kırıntı halinde duran şey yumurta kabuğu. Bu yumurta kabuğu, kırdığımız yumurtaları biriktirdim. Sonrasında fırında bir 10 dakika civarı pişirdim. İyice kuruyunca, suyunu çekince mutfak robotundan geçirip bu hale getirdim. Sonrasında arkadaşlar toprağa döktüğümde daha kolay çözünebilsin, kalsiyumu daha çabuk dışarı çıkabilsin diye içine birazcık sirke koydum. Üzüm sirkesi ya da elma sirkesi fark etmez, ikisini de koyabilirsiniz. Sirke koydum ve sirkeyle her tarafına yedirdim. Ama çok fazla miktarda değil. Şöyle 2 yemek kaşığı yeterlidir. İyice karıştırdım bunu, her tarafına yedirdim. Sonrasında kurumasını bekledim. Kuruduktan sonra da bu hale aldı. Gördüğünüz gibi ince ince yumurta kabuklarım. Şimdi bunu aldım kenara. Bu bildiğiniz toprak. Bunu tanıtmıyorum. Orman toprağı ama. Ormandan alıp getirdim. Bunu çok anlatılacak bir durum yok. Şimdi buna gelecek olursak, bunu zaten eski videolarımı izleyenler bilir. Bu ısırgan gübresinin suyu. Açıklamaya linki bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Siz de faydalanabilirsiniz. Geldim domatesime. Bir tane domates fidesi var. Zaten bu saksı için bir tane domates fidesi yeterli arkadaşlar. Bunun şimdi dikimini sizlere göstereceğim. Bunu bir kenara bıraktım. Sonrasında burada toprakla karıştıracağım gübre var. İnek dışkısı arkadaşlar. İnek gübresi. Yanmış inek gübresi tabii ki de. Biz buralarda kemre diyoruz. Yine daha önceki videoları izleyenler bilir. Sonrasında en son malzemem olarak da burada bir şöyle açıp gösterirsem odun külü var. Odun külü de dostlar şöyle bir durum var. Sadece boyasız saf odun olacak. Kömürle ya da plastikle hiçbir şeyle karışmamış. Sadece kendi başına yanmış odunun külü olması lazım. Buna da dikkat edelim. Yani ben öyle yaptım. Siz de aynı şekilde uygulayın. Şimdi dilerseniz nasıl yapıldığına, yapılışa geçebiliriz. Şimdi genişçe bir kova ayarladım kendime. Malzemeleri rahat karıştırabilmek için. Gördüğünüz gibi içinde zaten şu an inek gübresi var. İçine orman toprağımı döküyorum.
Şimdi külden çok fazla miktarda koymayacağım dostlar. Külden koyduğum miktar şu kadar. Nedeni şu: domates asidik toprağı çok fazla seven bir bitki değil. O yüzden şimdi ısırgan otu gübresi de birazcık asidik bir gübre olduğu için dengelemek amacıyla bundaki potasyum ve fosforu da toprağa geçirmek amacıyla kül kullanıyorum dostlar. Ama dediğim gibi çok fazla miktarda değil. Şöyle hafiften üstüne serpiyorum, göz kararı. Tamam, külümüzü de kullandık. Şimdi yumurta kabuklarında sıra. Hepsini döküyorum içine. İşlem tamam. Şimdi karıştıracağım. Sonrasında toprağı tekrardan saksıya alacağım ve domatesi dikeceğim. Dostlar, toprağımı hazırladım, karışımımı, dopingimizi hazırladık. Bu karışımı yapmamın sebebi, saksıda yapmamın sebebi evinde, balkonunda bunu yapan dostlarımız var. Şimdi onlar tarlasına, bahçesine dikemediği için topraktan yeterli minerali, vitamini alamıyor domates. Şimdi saksıda olunca güzel bir karışım hazırlamak lazım ki vitamin, mineral bol olsun, domates de güzel büyüsün, meyvelerini güzel versin. O yüzden böyle bir karışım hazırladım dostlar. Saksıya dökecek olursam şöyle yavaş yavaş koyalım. Şimdi dostlar fidemizi diktik. Sıra can suyunu vermekte. Can suyunu şu şekilde uygulayacağım. Isırgan otundan elde ettiğim sıvı azot gübresi dostlar. Bu gübreyi can suyu olarak vereceğim. Yani bunu daha önce sizlere anlattım ancak domates meyve verene kadar çok fazla azota ihtiyacı yok. Ancak tabi arada arada size verdiğim ölçülerle kullanmanızda da fayda var. Meyve verdikten sonra azotu daha fazla kullanacağız tabi. Zaten süreçlerini de sizlere göstereceğim. Ama şimdi dediğim gibi seyrelttiğim sıvı azot gübresini, suyla seyrelttiğim gübreyi can suyu olarak veriyorum. Şifa olsun.
Dostlar, gördüğünüz gibi fidemizi diktik. Her şey hazır olması gerektiği gibi. Doğal doping, tamamen doğal dopingi de uyguladık domatese ve şimdi güzelce büyümesini bekleyeceğiz. Size bunun adımlarını zaten göstereceğim. Şimdi bana sormak istediğiniz sorular olursa görüşleriniz, önerileriniz, aklınıza takılan her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz, belirtebilirsiniz dostlar. Çok mutlu olurum. Duyuyor musunuz şu an bilmiyorum ancak ezan da okunmaya başladı. Annem beni kesinlikle merak eder dostlar. Videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.